Evet, videolarımızdan üçüncüsüyle yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bu videomuzun da konusu özellikle cümlenin ögeleri olacaktır sevgili arkadaşlar. Hep beraber yine on beş tane soruya yanıt arayacağız arkadaşlar. Evet, birinci soruyla yolumuza başlıyoruz. Sorumuz şu şekilde. Bu cümlenin öge dizilişi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir şeklinde. Özellikle Yunanların Avrupa Birliği'ne kolayca girmeleri onları taşlama çirkinliğinden asla kurtaramaz diyor. Kurtaramaz yüklem. Kurtaramayan ne? Yunanların Avrupa Birliği'ne kolayca girmesi. Kimi kurtaramaz? Onları. Belirtili nesne olacaktır arkadaşlar. Neyden kurtaramaz? Taşlaşma çirkinliğinden, dolaylı tümleç. Ee, nasıl? Asla dediğim zaman zarf tümleci. Yani bu cümle özne, belirtili nesne, zar-, dolaylı tümleç ve özellikle zarf tümlecinden oluşmakta olan bir cümledir ki burada özellikle cevabımız ne olacaktır? Ceyhan olacaktır arkadaşlar. İkinci soruyla yorumumuza devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Bu cümlede aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur şeklindedir arkadaşlar. Bakalım hemen. Türk Edebiyatı'nda çok Türk Edebiyatı'na çok kıymetli eserler armağan eden yazar son kitabının kapağında kapağına okuyanı e, dünya acemisi olduğu o ucu belirsiz günlere götüren, ona hüzün bağışlayan bilmem hatırlar mısın ifadesini eğik yazıyla yazdırmış. Yazdırmış yüklem. Yazdıran kim? Türk Edebiyatı'na çok kıymetli eserler armağan eden yazar. Özne. Ee, nereye yazdırmış? Son kitabının kapağına yazdırmış. Belirtili nesne nereye sorusunu da sordum arkadaşlar. Neyi yazdırmış? Okuyanı dünya acemisi olduğu o ucu belirsiz günlere götüren, ona uzun e, hüzün bağışlayan bilmem hatırlar mısın ifadesini neyi sorusunda götürdük arkadaşlar. Ee, nasıl yazdırmış? Eğik yazıyla yazdırmış. Bu da gitti. Cevabımız ne olacaktır? Özellikle Edirne olacaktır arkadaşlar. İkinci sorumuza bak, pardon, üçüncü sorumuza baktığımızda arkadaşlar hangisinde doğru verilmiştir ögelerin sıralanışı diyor. Evet, Çaldıran'a vardıklarında Yavuz Sultan Selim'in kazandığı savaşın anısı için yapılan anıtın bulunduğu tepeden ovayı seyrettiler. Seyrettiler yüklem kim? Onlar seyrettiler. Ee, neyi seyrettiler dediğim zaman ovayı seyrettiler. Belirtili nesne arkadaşlar. Belirtili nesnemiz var burada. Ne zaman seyrettiler diye sorduğumda Çaldıran'a vardıklarında arkadaşlar zarf tümlecidir burada. Ee, nereden seyrettiler diye sorduğumda Yavuz Sultan Selim'in sava-, Yavuz Sultan Selim'in kazandığı savaşın anısı için yapılan anıtın bulunduğu tepeden. Bu da dolaylı tümleç olacaktır. Yani bu cümle zarf tümleci, özellikle dolaylı tümleç, belirtili nesne ve yüklemden oluşan bir cümledir. Yani cevabımız özellikle Adana olacaktır arkadaşlar.
Dördüncü soruyla özellikle yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı özne ya da belirtisiz nesne değildir? Sait Faik mi bu büyük öykücü diye tanıtıldı. Tanıtıldı yüklem. Tanıtılan kim? Sait Faik. Özne. Özneden hemen sonra mi soru edatı olduğu için cevap özneyi buldurmaya yöneliktir gitti arkadaşlar. İkinci yeni şiirlerinde üslup mu daha çok önemlidir? Ee, önemlidir yüklem. Önemli olan ne? Üslup, özne. Mi soru edatından hemen önce özne olduğu için özne vardır gitti arkadaşlar. Öğretmenimiz törende sadece şiir mi okutacak? Okutacak yüklem. Kim? Öğretmenimiz özne. Ne okutacak? Şiir dediğim zaman, hatta sadece şiir dediğim zaman ne olacaktır? Ee, belirtisiz nesne. Mi'den önce belirtisiz nesne olduğu için cevap belirtisiz nesne olacaktır. Şiir yazarken en çok neye önem veriyorsunuz? Neye sorusu dolaylı tümleci buldurmaya yöneliktir. Bu nedenle cevabımız dolaylı tümleç olacaktır. Dördüncü sorunun cevabı Denizli'dir sevgili arkadaşlar. Geldik beşinci sorumuza arkadaşlar. Beşinci soruda aşağıdaki cümlenin hangisinde belirtisiz nesne vardır şeklinde bir sorudur arkadaşlar. Bana gençlik yıllarının düş kırıklarını anlattı. Anlattı yüklem kim? O. Neyi anlattı? Özellikle gençlik yıllarının düş kırıklıklarını belirtili nesnedir gitti. Çamur o geniş ve sağa solu yeşil yolda ilerlememizi engelledi. Engelledi yüklem. Engelleyen ne? Çamur özne. Ee, neyi engelledi arkadaşlar? Özellikle e, ilerlememizi engelledi. Bu şekilde düşündüğümüzde belirtili nesne gitti. Uçsuz bucaksız bir mutsuzluk onu büyük işlerden alıkoyuyordu. Alıkoyuyordu yüklem. Alıkoyan ne? Uçsuz bucaksız bir umutsuzluk özne. Kimi alıkoyuyordu? Onu belirtili nesne gitti arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çocuklarına birkaç yılda tüketemeyecekleri kadar para bıraktı. Bıraktı yüklem kim? O bıraktı. Ne bıraktı? Onların birkaç yılda tüketemeyecekleri kadar para. Belirtisiz nesnedir. Cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Özellikle Denizli olacaktır sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz özellikle altıncı soruyla yolumuza. Hangisinin ögelerini ayırmada yanlışlık yapılmıştır diyor arkadaşlar. Evet, çöp tenekelerin yanında kedi yavruları bir karton kutunun içinde birbirine sokularak uyuyordu. Uyuyordu yüklem. Uyuyan ne? Kedi yavruları dediğim zaman arkadaşlar şurada. Nerede? Çöp tenekelerinin yanında. Neyin içinde? Daha doğrusu nerede? Yine karton kutunun içinde. Birbirine sokularak, nasıl birbirine sokularak, burada bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Duman bulutu içindeki kalabalık uykusuzluğa direnerek sürdürüyordu çarpık eğlencesini. Sürdürüyordu yüklem. Sürdüren kim? Duman bulutu içerisindeki kalabalık. Ee, özne. Neyi sürdürüyordu? Çarpık eğlencesini belirtili nesne. Nasıl? Uykusuzluğa direnerek ne olacaktır? Özellikle burada da zarf tümleci gitti.
Türk e, Dil Kurumu'nun ocağına mantar suyu dökünceye dek. Yani gördüğümüz kadarıyla şu ifadenin tamamı arkadaşlar zaten zarf tümleci olacak gibi duruyor. Ama yine bir deneyelim. Dupduru ve gür akıyordu ana dilimizin ırmakları. Akıyordu yüklem. Akan ne? Ana dilimizin ırmakları, özellikle özne. Nasıl akıyordu? Dupduru ve gür zarf tümleci. Ne zamana dek? Aslında edat tümlecinin cevabıdır ama e, zarf tümleci cevap verecektir bu. Çünkü Ö S Y M edat tümlecini kabul etmez. Zarf tümleci olarak yorumlar edat tümlecini. Bu nedenle cevabımız özellikle Ceyhan olacaktır sevgili arkadaşlar. Yedinci soruyla yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangi ikisi iki ögeden oluşmuştur şeklinde. Konser salonuna girdiğimizde duvardaki mavi gökyüzünde beyaz güvercinler uçuşuyordu. Uçuşuyordu yüklem. Uçuşan ne? Özellikle beyaz güvercinler özne. Nerede arkadaşlar? Duvardaki mavi gökyüzünde dolaylı tümleç. Ne zaman? Konser salonuna girdiğimizde. Şimdi iki ögeden oluşan cümle istiyordu ama şu aşamada burada dört öge var. Olmadı arkadaşlar. Az sonra sahnedeki müzisyen mavi gökyüzüne elveda dedi. Dedi yüklem. Diyen kim? Özellikle müzisyen şeklinde özne. Ne dedi? Elveda. Belirtisiz nesne. Nereye? Mavi gökyüzüne dedi. Ne zaman? Ha, bu arada öznemiz sahnedeki müzisyen, özür diliyorum arkadaşlar. Ne zaman? Az sonra zarf tümleci. bir, iki, üç, dört, beş ögeli bir cümle olmadı arkadaşlar. Havayı kara bulutlar sardı. Sardı yüklem. Saran ne? Kara bulutlar. Nereyi? Bu arada kara bulutlar özne. Nereyi? Havayı. Ne olacaktır arkadaşlar? Belirtisiz nesne üç öge olmadı gitti. Bir hava taarruzunu haber veren siren sesleri duyuldu. Duyuldu yüklem. Duyulan ne? Bir hava taarruzunu haber veren siren sesleri. İki ögeden oluşuyor. Belirtili nesne ve pardon <clears throat> be, belirtili nesne dedim. Özne ve özellikle yüklemden oluşmakta. Cevabımız Denizli olacak arkadaşlar yedinci soruda. sekizinci soruya baktığımızda arkadaşlar sekizinci sorumuz ne diyor? Ee, aşağıdaki cümlelerden hangisi öge sayısı bakımından ötekilerden farklıdır? Bakalım. Zorluğunu bilmediğimiz, uzunluğunu kestiremediğimiz dikenli bir yolun başındaydık. Arkadaşlar bu ifadenin tamamı zorluğunu bilmediğimiz, uzunluğunu kestiremediğimiz dikenli bir yolun başındaydık. Yüklem tek bir ögeli cümledir. Kocabeyoğlu pasajının yanındaki bir e, plakçıdan kasete kaydettiğimiz müziği dinliyorduk. Dinliyorduk yüklem. Kim? Biz. Gizli özne. Gizli özne bu arada hiçbir zaman için öge olarak kabul edilmez arkadaşlar. Kocabeyoğlu pasajı neyi dinliyorduk? Kocabeyoğlu pasajının yanındaki bir plakçıdan kasete kaydettiğimiz müziği. İki ögeli bir cümledir arkadaşlar.
Yıllardır birlikte gördüğümüz eski bir düş için hakikate dönüşme vakti gelmişti. Gelmişti yüklem arkadaşlar. Özellikle gelen ne? Ee, yıllardır birlikte gördüğümüz bir düş için hakikate dönüşme vakti gelmişti. Özne olacaktır bu da. İki öge. Zaten özellikle B'de de C'de de iki ögeliydi. A'da neydi arkadaşlar? Özellikle tek ögeli bir cümleydi. Cevabımız A olacak. Geldik dokuzuncu sorumuza arkadaşlar. O yıllarda Anadolu'da gençlerin dilindeki şarkıyı susturan savaş vardı. Vardı yüklem, var olan ne? Gençlerin dilindeki şarkıyı susturan savaş özne. Sorumuz bizden ne diyor arkadaşlar? Altı çizili öge aşağıdakilerin hangisinde yoktur? Yani hangi cümlede özne yoktur şeklindeki bir soru. Şair kendi sesini ortaya koyarken bir takım sözcüklere ihtiyaç duyar. İhtiyaç duyar yüklem, ihtiyaç duyan kim? Şair. Burada var arkadaşlar, gitti. Ses şiiri diğer türlerden ayırt edici en temel, en e, önemli unsurdur. Şiiri diğer türlerden ayırt edici en temel, en önemli unsurdur. Yüklem, ne, ses, öznemiz var, gitti arkadaşlar. Aydınlanmak ve aydınlatmak için mağarana dön çağrısına kulak veren bir şairdir o. Şu bölümün tamamı o sözcüğüne kadar yüklem, kim, o dediğimiz zaman öznemiz var, gitti arkadaşlar. Benden uzak olsun böylesine ağır bir yürüyüşten sonra gelen mutluluk. Uzak olsun yüklem. Uzak olan ne? Böylesine ağır bir yürüyüşten sonra gelen mutluluk. Özne, öznemiz var, gitti. Masa başında kendini böyle anlatmazsam olmaz derken hiç yakalayamadım. Hiç yakalayamadım yüklem. Kim? Ben. Arkadaşlar gizli özne öge olarak kabul edilmezdi. Hangisinde özne yoktur? Cevabımız ne olacaktır? Edirne olacaktır arkadaşlar. Evet, geldik özellikle onuncu sorumuza arkadaşlar. onuncu sorumuz şu. Herkesin kendine danışmak için fırsat kolladığı önemli bir psikologtu cümlesinin öge dizisi aşağıdakilerin hangisinde vardır? Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar ifadenin tamamı tek bir ögeden yani yüklemden oluşuyor. Çünkü buranın tamamı bir iç içe girmiş sıfat ve ad tamlaması grubudur. Sadece yüklemden oluşuyor. Cevabımız ne olacaktır? Bursa olacaktır arkadaşlar. Geldik özellikle on birinci sorumuza. on birinci sorumuz için arkadaşlar ne diyormuş sorumuz? Hangisi söylenemez? Bu cümlelerle ilgili hangisi söylenemezmiş? Birinci cümle özne ve yüklemden oluşmuştur. Her kentin kendine özgü bir rengi vardır. Vardır yüklem. Var olan ne? Her kentin kendine özgü bir rengi. Evet, öznedir. Özne ve yüklemden oluşmuştur. Gitti arkadaşlar. Özne belirtisiz ad tamlamasıdır. Akdeniz kentleri ışığın sarısıyla mavisi, mavinin turkuazı arasında kalır. Kalır yüklem. Kalan ne? Akdeniz'in kentleri. Akdeniz'in kentleri aynı zamanda belirtisiz bir isim tamlamasıdır. Gitti.
Cümlede ortak yüklem kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Endülüs kırmızıya, kuzeyin kentleri de buz rengi ile koyu yeşile boyanır. Boyanır yüklem. Boyanan ne? Endülüs ya boyanır yüklem. Endülüs kırmızıya boyanır. Birinci cümlem. Kuzeyin kentleri de buz koyu yeşile boyanır. Buz rengiyle koyu yeşile boyanır. Bu da ikinci cümlem arkadaşlar. Evet, boyanır yüklemi iki cümle için ortak olarak kullanılmıştır. Bu da gitti arkadaşlar. Diğer bir nokta ara söz kullanılmıştır diyor dördüncü cümlede arkadaşlar. Ee, ürkütücü bir renk olan siyah ise Orta Avrupa'daki bir kenti Prag. Özellikle burada Prag ifadesi ara sözdür. Bu da gitti arkadaşlar. Özne yoktur diyor. Bakalım gerçekten de yok muymuş? Siyah burada gizemli ve büyülü bir atmosfer yaratarak kentin bir Lego gibi duran yapıların arasından yansımalarla dolu sokaklara karışır. Karışır yüklem. Karışan ne? Siyah öznemiz var. Özne yoktur diyordu. Cevabımız özellikle Edirne olacaktır on birinci soruda arkadaşlar. on ikinci soruya baktığımızda aşağıdaki cümlelerin öge sıralaması aşağıda, bu cümlenin öge sıralaması aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Evet, dün e, Fırtına Vadisi'ne başlayan çevre mücadelemiz bugün Türkiye'nin dört bir yanında sürüyor. Sürüyor yüklem. Süren ne? Fırtına Vadisi'nde başlayan çevre mücadelemiz özne. Ne zaman sürüyor? Bugün sürüyor. Zarf tümleci arkadaşlar. Nerede sürüyor? Türkiye'nin dört bir yanında sürüyor. Bu da dolaylı tümleçtir. Yani özne, zarf tümleci, e, dolaylı tümleç ve yüklemden oluşan bir cümledir. on ikinci soru. Nerede var arkadaşlar? Baktığımızda özne, zarf tümleci, dolaylı tümleç ve yüklemden oluşuyor. B seçeneği, cevabımız B olacak arkadaşlar. on üçüncü soruyla yolumuza devam ediyoruz. Sorumuz diyor ki bu cümlenin yüklemi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Edebiyatımızda üzerine en çok, en az konuşulan, üzerine en az düşünce üretilen edebi türdür öykü. Öyküdür yüklem. Öykü ne? Edebiyatımızda üzerine en az konuşulan, üzerine en az düşünce üretilen edebi tür özne olacak arkadaşlar. Demek ki öyküdür ifadesi tek başına yüklem görevindedir sevgili arkadaşlar. Evet. <clears throat> on dördüncü soruyla yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. Ögelerin sıralanışı doğru verilmiştir. Şair her zamanki gibi insan kaynayan caddeyi yürümekten yorgun düşmüştü diyor arkadaşlar. Evet, yorgun düşmüştü yüklem, yorgun düşen kim? Şair özne. Şair neden yorgun düşmüştü? Her zamanki gibi insan kaynayan caddeyi yürümekten yorgun düşmüştü. Yorgun düşmesinin sebebini açıkladığı için zarf tümlecidir. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Evet, on beşinci soru ve son sorumuzla yolumuza, yolumuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Bu cümlenin öge dizisi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir şeklinde olacak arkadaşlar. Bakalım hangisinde doğru verilmiş.
Günün erken saatlerinde ya da gece yarısı ge, gece yarısını geçen saatlerde çalan bir telefon beni her zaman kaygılandırmıştır. Kaygılandırmıştır yüklem. Kaygılandıran ne? Günün erken saatlerinde ya da gece yarısını geçen saatlerde çalan telefon özne. Kimi kaygılandırmıştır arkadaşlar? Beni, nesne, belirtili nesne bu arada. Ne zaman? Her zaman kaygılanmıştır. Bu da zarf tümleci. Yani özne, nesne ve zarf tümlecinden oluşan bir özellikle öge dizilişi arıyorum. O da Bursa'da var. Bu arada nesnemiz belirtili nesne. Kimi kaygılandırmıştır? Beni. Belirtili nesneyi bulduk burada. Cevabımız özellikle Bursa olacak arkadaşlar. Evet. Bir başka videoda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.